Siz dün e, Ekrem İmamoğlu'nu duruşma salonunda bizzat izlediniz. Psikolojisi nasıldı? Nasıl bir salonda o? Kaç saat sürdü? Biraz bize anlatır mısınız?
Ee, tabii izleyicilerimize tam manasıyla buradan görüntü alma şansı yoktu. Ben de farklı açılardan daha önce bu salona gitmeden önce buranın bir üç D sanki bir mimarmışçasına iç e, görünümünü tahmin etmeye çalışırdım. Şimdi onu öncelikle izah etmek isterim. E, burayı küçük bir basketbol salonu gibi düşünün veya tenis kortu gibi düşünün. Yani büyük bir alan. E, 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 şu anda Sayın İmamoğlu'nu gördüğünüz yer ve onun arkasındaki boş koltuklar sanıkların oturulduğu yerler. Jandarma da orada. Karşı tarafta gördüğünüz kısımda savunma avukatları var. Oranın iki, e, üç katı kadar daha toplam bir alan var. Yani şu an gördüğünüz o savunma avukatlarının olduğu yer e, sanıyorum Sayın İmamoğlu ve ona yakın olan insanların herhangi birinin savunması yapan, yani daha yakında olanlar. Sonra bir ikinci ve üçüncü blok var orada. Onlar da e, bir şekilde e, tarafını belli etmek isteyen e, kişiler, yani avukat olup e, onlar da orada yer aldılar. Şimdi bu fotoğrafın çekildiği taraf var. E, o tarafı izah edeyim. Tam e, Sayın İmamoğlu'nun baktığı, selam verdiği yerde Özgür Özel var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, İl Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili ve diğer siyasiler. Yan tarafında da yine e, benzer isimler var, gazeteciler. Sonra bu az önce bahsettiğim sağdaki boş koltuklar sanıklar içinde. Onların en arkası bir taraf var. Orası da izleyiciler. Ama birazcık daha futbol maçındaki gibi dersek e, kale arkası taraftarları. E, ama bu küçümseyici anlamda kale arkası taraftarı demiyorum. Herhangi bir siyasi veya hukuki veya medyada bir görevi olmayan, buraya gelmiş Ekrem İmamoğlu'nun ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Millet İttifakı'nın, Türkiye İttifakı'nın ortaya koymuş olduğu değerlere inanmış ve o zorlu yolu almış, içeri girmeyi başarmış, başarmış az sayıda kişiler. Böyle bir ortamda e, bu e, duruşma yapılıyor. Öncelikle onu izah etmek isterim. E, yine e, tabii biz mahkemelere düşmemişseniz birçoğunuzun beklediği şey e, Hulusi Kentmen'in hakim olduğu, mahkeme başkanı olduğu bir ortamlar. Maalesef Türkiye'de son dönemde e, hukukçular e, on beş Temmuz'dan sonra oldukça e, kadrolaşmaya girdi. Yeni, genç, daha kadrolar oldu ama daha genç olup da dinamik mi oldu, olmadı mı o da ayrı bir şey ama genel görünüm olarak da alışılmışın dışında olduklarını söyleyebilirim. Tabii ki kıyafete, görünüme, hayat tarzına bakarak bir karar çıktığını asla söylemiyorum. Çünkü o anlamda da şaşırtıcı var. Ee, yani e, sadece gözlerimizde filmlerden canlandırdığımız tarzda bir mahkeme salonu, mahkeme heyeti, savcı, avukat e, olmadığını üzülerek söylemek isterim. İzleyicilerin de, basın mensuplarının da, orada ben de vardım. Tabii Sözcü T V kapalı olduğu için gelmedik ama diğer dost kanallarda orada görmüştük. Oldukça uzak bir yerden arkadan Marmara e, Ceza Kurumu'nu, yani Silivri Cezaevini zindanlarını gösteren bir yerden ancak çekim yapabilirler. Biraz uzattım ama yani izleyicilerin de pek imkanı olmuyor bunları. Hani benim gözlemlerimi aynen aktarmış olmak için buralara değindim. Başkandan, Sayın İmamoğlu'ndan bahsedersem eğer, e, tabii muhtemelen yorgunluktan e, ve koşullarından ötürü ama kilo vermiş. Bence güzel de görünmüş. Yani olaya sadece estetik açıdan bakarsak başkanımız daha iyi görünümde olduğunu söyleyebilirim. E, tabii ki oldukça büyük bir, orada içeride de bir yoğunluğu var. Düşünce yoğunluğu, toplantı yoğunluğu. Yine de e, burada e, neden olduğunu öncelikle siyasi olduğunu çok güzel bir şekilde açıkladı. Arkasından da siyasi suçlamalara siyasi yanıt verilir diyerek kendi bir önceki duruşmada yaptığı e, cevapları tekrarladı. Sonrasında bunu derinleştirdi. E, dış politikadaki Türkiye'nin itibarsızlaşmasından bahsetti. Ekonomide aslında Türkiye'de halkın, ki birazdan da biz de değineceğiz, gerçek sorunların bambaşka şeyler olduğunu e, haklı bir şekilde ortaya koydu. Sonrasında da kendisinin söylemiş olduğu e, ki o toplantıda Ülke Politikaları Vakfı'nın toplantısıydı. Benim de yönetim kurulu e, üyesi olduğum Doğan Subaşı'nın da başkanı oldu. Sizler de tanıyorsunuz. Toplumda da çok sevilen bir kişidir. E, bu ekibin yaptığı bir toplantıydı. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolu Başkanı Cem Aydın'la ilgili bir e, soruşturmayı eleştirme amaçlı yaptığı konuşmayı bilinçli olarak e, bağlamından koparmışlardı. Ve neticesinde bu duruşmada e, arkadan avukatın da e, kendisinin e, avukatının da yapmış olduğu daha hukuki e, savunmadan sonra bir ara verildi. Yaklaşık bir saatlik aradan sonra karar açıklandı. E, tabii hukukçuların daha iyi değerlendirebileceği bir şey ama üç ayrı suçlama vardı. Birinden oy birliğiyle beraat etti ama diğer ikisinden oy çokluğuyla, yani üç mahkeme üyesinin ikisinin evet, birinin red oyuyla yine suçlu olmuş oldu. Ama zaten şu anda diğer daha önemli gördüğümüz soruşturmadan ötürü e, tutuklu yargılandığı için o beraat kararının anlamı olmuyor. Almış olduğu e, hapis cezası da süresi kısa olduğu için o da uygulanmıyor. Sadece e, hükümlü değil, tutuklu olarak orada tutulmaya devam ediyor. Ama özetle kendisine...
Ben sorayım.
Buyurun.
İzleyicilerimiz bilgileri dünden beri zaten duymuşlardır diye düşünüyorum. Ben orada asıl şunu merak ediyorum.
Hı.
Yani savcıyla ara, aralarında bir gerginlik mi yaşandı? Böyle bir şey yansıdı.
Ha, evet.
Ee, onu merak ediyorum.
Evet, bu, bu çok önemli. Bunu, bunu
Salondaki izleyicilerin reaksiyonları nasıldı? Kimler oradaydı? Onu merak ediyorum. Bu dava sizce T R T'de yargılanır mı? Yargılanırsa nasıl bir etki yaratır böyle bir duruşma salonu? Oradaki fikrinizi merak ediyorum.
Hemen yanıtlayayım. Ee, öncelikle bu savcıyla olan bakışma mevzusu. Bakın burada e, bir yandan da Akın Gürlek'in avukatı da var. Kamu davası gibi olarak görüldüğü için savcı da orada ama sanki savcılık makamıyla Akın Gürlek birleşmiş gibi. Yani onun avukatıyla birlikte sanki böyle bir dava görülüyormuş gibi bir ortam vardı. Ve gerçekten e, e, Sayın İmamoğlu çeşitli eleştirilerini yaparken e, savcıya döndüğü zaman, ki zaten dönmeme şansı yok. Çünkü tam karşısında üç kişilik mahkeme heyeti var. Sol çaprazında da yani saat on on bir yönünde de savcı bey var. Yani haliyle ona da dönecek ve tabii ki nasıl savcı kendisini belli şeylerden sorumlu tutuyorsa o da kendisinin bu siyasi olduğu düşündüğü e, suçlamalardan ötürü savcıya da hukuka uygun bir şekilde tepki verebilir. Tam da öyle bir tepki verirken savcının bir şikayeti oldu. Yani neden işte böyle bakılıyor ediliyor gibi. E, Valla e, Ekrem Başkan da orada çok atik davrandı. Durumu gördü. E kardeşim bakıyoruz yani ne var ki bakmak da suç mu diye ve bu noktada mahkeme başkanı yani baş hakim ısrarla Sayın İmamoğlu devam edin demesine rağmen bunu kabul etmedi. Bana açık açık bakmanın suç olup olmadığını söyleyin dedi. Yani bu kadar önyargılı olmayın dedi. Zaten sanık olan benim, mağdur olan benim, zor durumda olan benim. E, bir de bari burada sıkıştırmayın diye ve gerçekten hem savcıyı hem de e, başhakimi zor durumda bıraktı. Sonrasında duruşmanın düzeni bozulmasın diye e, mütevazılık gösterip savunmasına devam etti. Bu esnada da salonun az önce izah ettiği ama bir de o en arkada bahsettiğim izleyicilerin gelmiş olduğu yerde büyük bir alkış ve tezahürat koptu.
Ee, Murat'ın sesi...
E, bunların içerisinde e, İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı, Kurtuluş Yok tek başına, son dönemin en popüler tezahüratları, bunların hepsi söylendi. Bu kısım e, tabii bu hukuki bir süreç, hiç böyle olmaması gerekiyordu ama böyle oluyordu. Bunu bir kenara bırakırsak eğer e, beni de çok me- me- e, memnun etti. Yani başkanın burada kendisi üzerine kurulmuş olan bu haksız davaya, hakikaten bu çok çok önemli bir dava. Hani diğer mevzular başka, tartışılsın, yolsuzluk kim olursa olsun, babamız anamız yapsa hiç fark etmez, tartışılsın. Ama böyle bir toplantıda, böyle bir şeyde savcının kendisini hakimlerle eş görüp de bana dokunamazsınız, bakamazsınız demesine cevap vermesi çok yerindeydi. Gelelim diğer büyük soruşturmaya, T R T mevzusuna. Şimdi herkes buradaki konuyu e, özellikle Devlet Bahçeli'den geldiği için ve Devlet Bahçeli ile M H P'nin rolü bana göre yanlış okunduğu için e, sanki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı sıkıştırmak için yapılıyormuş gibi görüyor. Yani işte T R T'de Cumhuriyet Halk Partisi istiyordu, yayınlansın e, bakalım diye veya tarafsız bir görünüm verilsin. Cumhurbaşkanı Erdoğan mı haklı, Cumhuriyet Halk Partisi mi haklı görelim gibi. Ama ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Son dönemde bir şekilde şahsi nedenlerden ötürü İtirafçı veya iftiracı durumda olan çok kişi var. Bunları ekran önünde uzun uzun zaman süreler verilerek Sayın İmamoğlu'nun yıpratılmasına çalışılabileceğinden endişe ediyorum. Ha, bunu bilemeyiz. Bu bir öngörü, bu bir tahmin. Gerçekten T R T'de yayınlanır mı? Hala emin değilim. Yani siyasiler böyle söylerler ama gün gelir yok bunun için hukuki altyapı yok. Daha önce bunun benzeri yapılmadı. Bunun için hukuki değişiklik gerekiyor ama önce anayasayı değiştirelim gibi e, nedenlerle buna izin vermeyebilirler. Ama velev ki verdiler, bunun hiç adil olmayacağını söyleyebilirim. Hatta bu noktada da özellikle futbol sever izleyicilerimizin gözüne canlandıracakları bir filmi söylemek istedim. Zafere Kaçış filmi vardı. Pele'nin de oynadığı, Sylvester Stallone'un da oynadığı çok güzel bir film vardı. Nazi Almanya'sında işte e, kötü bir hakemle oynanan adalet dışı bir müsabaka. Bunun gibi bir yayın olmasından da çok çekindim söyleyeyim T R T'den ama hala bu bunun yayınlanması yasal olarak henüz kabul edilmiş olmadığı için bir uç senaryo. Bunu da unutmamak gerek.
Peki, çok teşekkür ediyorum Murat Kubilay. Şimdi bir, bir küçük ara vereceğim. Yani sizi dinlendireceğim daha doğrusu. Sonra ekonomiye geçeceğim. Ee, ekonomiye geçtiğimde kaldığımız yerden devam edelim, olur mu? O arada teknik konu için Efe sizi arıyor olacak zaten.
Tabii.
Şimdi tabii bu Ekrem İmamoğlu'nun T R T'den davasının yayınlanması meselesi önemli bir tartışma konusu. Çünkü Erdoğan kameralara evet tabii ki de yayınlayacağız dedi. Dolayısıyla aslında yayınlanması gerekiyor. Fakat nasıl yayınlanacağı az önce salonu anlattı Murat Kubilay. Bu salonun hangi bölümünde kimleri göstererek hangi ifadeler ekrana canlı yayında taşınarak yayınlayacağı önemli bir algı yönetimi konusu da dönüştürülecektir, hiç şüphe yok. Zaten endişe de bundan kaynaklanıyor anladığım kadarıyla C H P tarafında ve bunun bir şekilde düzeltilmesini istiyorlar. Okan diyor ki yayınlamazlar artık. Vallahi olabilir çünkü o kadar gergin e, duruşmalar geçiyor ki ve daha bu en basit duruşmaydı yani. O kadar basit ki zaten beraat aldı bir duruşma dosyasında. Hani o nedenle aslına bakarsanız o nedenle e, böyle bir durumda var. E, böyle bir durumda var. E, bakalım bunun e, sonunda T R T yayını olacak mı olmayacak mı onu bize zaman gösterecek. Birazdan ekonomiye geçeceğim ama hazır çözüm sürecinden e, devam ediyorsak o zaman isterseniz Silivri'den son gelişmeleri de aktaralım. Fatih Altaylı'nın bugün iddianamesi de yazıldı bu arada. Diyeceksiniz ki nesine seviniyorsunuz? Şuna seviniyorum. Bir duruşma olacak demektir bu. Neyse anlatacağım onu. Fatih Altaylı bugünkü koltuk yayınında biliyorsunuz Genel Başkan, C H P'nin Genel Başkanı Özgür Özel vardı ve onun öncesinde de Fatih Altaylı bütün ayrıntılarıyla Mansur Yavaş'la yaptığı görüşmeyi anlatmıştı. Yani manşeti bu bence. Üçümüzden birinin başkanlığında, adaylığında iktidarın değişmesini artık mümkün kılmamız lazım diyor Mansur Yavaş. Dolayısıyla Ekrem Başkan içerideyken Kendisinin adaylığıyla ilgili tek bir cümle kurmayacağını ifade ediyor. Bir de e, tabii Fatih Altaylı'nın içeriden aldığı bir bilgiyi hatırlarsanız bizim yayınımızda, Parapolitika yayınında teyit etmemişti Mansur Bey. Daha doğrusu eksik bir bilgi olduğunu ifade etmişti ve gene Parapolitika'ya bir açıklama göndermişti. Bir e, açıklama gelmişti. Ben de canlı yayında hepinize aktarmıştım. Tam olarak ifadesinin olmadığını ve bizzat e, doğrudan Kemal Kılıçdaroğlu'na söylemediğini, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yakın çevresindeki ekip arkadaşlarına bunu ifade ettiğini anlatıyor Fatih Altaylı. Nedir konu? Şu, e, eğer ki Kemal Kılıçdaroğlu partiye şaibeli kurultay davasıyla geri dönüp Mansur Yavaş'ı adaylaştırmayı düşünüyorsa, aklında böyle bir fikir varsa Mansur Yavaş bunu kabul etmeyeceğini ve zaten C H P'lilerin sürekli olarak tutulup tutulup içeri atıldığı bir hukuk ikliminde kendisinin adaylığının konuşulmasını da zor kabul edeceğini ve dahi gerekirse belediye başkanlığından bile e, feragat edebileceğini, siyaset yapmanın bir anlamı olmayacağını ifade etmişti biliyorsunuz. E, bu meseleyi sormuş Fatih Altaylı, anlatmış Mansur Başkan ayrıntılı bir şekilde. Arkasından da bu adaylık meselesi, yani Ekrem Bey içerideyken ne olacak bu durumlar sorulduğunda da Ekrem e, Başkan olur, Özgür Bey olur ki parlıyor artık, ilk günlerdeki tartışmalar bitti, liderliğini perçinledi. Ben olurum fark etmez ama e, bu isimlerden birinin C H P'nin iktidarı değiştirmesi meselesini e, konuşmuşlar Mansur Bey'le beraber. Ee, Ekrem Başkan bu durumdayken benim adaylıktan söz etmem dahi ayıptır, terbiyesizliktir demiş. Kılıçdaroğlu ile Ankara'da yaptığı iddia edilen e, ama kendisinin Altaylı'ya verdiği sohbette e, yüz yüze ona değil onun yakın ekibine ifade ettiği söylenen gelişmeleri de zaten Altaylı'nın koltuğunda dinlediniz diye tahmin ediyorum. Tabii e, Altaylı'nın iddianamesi yayınlandı. Altaylı'nın iddianamesi yayınlandı. Ben bulamıyorum. Efe bulur birazdan. Ee, önemli bir iddianame. Neden önemli onu da söyleyeyim. Şu nedenle önemli. Çünkü Fatih Altaylı uzunca bir zamandır, bir ayı geçti neredeyse, bir iddianame bekliyordu kendisi. Ve bu iddianamenin yayınlanmış olması en azından şu, yani hazırlanmış olması yakında bir duruşma tarihi alacak demektir. Ve bu önemli bir şey. Bu çok önemli bir şey. Hepimiz aslında e, kovuşturmaya uğradığımızda, gözaltına alındığımızda ya da hakkımızda bir tutukluluk ya da adli kontrol hükümleri uygulandığında bir tek bunu istiyorduk. Kardeşim bizi yargılayın. Çıkalım biz, kimse yargılanmaktan azade değil ve kabul ediyoruz. Bir sıkıntı yok burada. Biz de kendimizi savunalım, anlatalım ve aklanarak çıkalım bu süreçlerden ve bir an evvel dava süreçleri tamamlansın. Çünkü Demokles'in kılıcı gibi sündürdükçe sündürüyorlar. Tıpkı tüm diğer tutukluların süreçlerinde yaşandığı gibi ve e, arkasından da bir türlü ilk duruşma yapılmıyor. Şimdi süreç nasıl ilerleyecek onu söyleyeyim. Bir kere çok hızlı bir iddianame. Bu çok olumlu. Yani benim iddianamem bir ayı çok geçtikten sonra hazırlanabilmişti. elli dördüncü günde ben elli dördüncü günde ben e, Ev hapsim elli dördüncü günde bitti. Neredeyse üç ay sonra duruşmaya çıkabildim. Yani çok uzun sürmüştü benim iddianamemin hazırlanması. Altaylı daha bir ay bile olmadı. Tam, tam bir ay olmadı galiba. İddianamesi çok hızlı bir şekilde hazırlandı. Şimdi ne olacak? Önce iddianame kabul edilecek. Şimdi bu iddianame bu şekliyle hazırlandı diye bu şekliyle kabul edilecek diye bir şey yok. Önce iddianame savcılık makamı tarafından tamam uygundur, bizim de suç isnatlarımız ve iddialarımız budur denilecek, kabul edilecek. İddianame kabul edildiği gün bir duruşma tarihi vermek zorundalar. Zaten içerideki tutukluların ya da yargılanan kişilerin, yani bizlerin hızlı bir şekilde iddianameyi istememizin sebebi de bu. Çünkü iddianame kabul edildikten sonra, iddianame kabul edildikten sonra o iddianameye ilişkin bir duruşma tarihi verilmesi lazım. Ve duruşmaya çıkmak demek genellikle tahliye demek. O da şu demek yani e, tahliyeden sonra e, tutuklu olarak yar, pardon e, yargı süreci devam edebilir ya da hemen karar çıkabilir, hüküm giyilebilir. Bir hüküm meselesi olabilir ve dolayısıyla da e, takvim daha hızlı işler demektir bu. Ez cümle. Dün de söylemiştim. Dün demiştim ki Ankara'dakiler büyük ihtimalle şunu düşünüyorlar. Ya adamı içeri attık, adam daha da fazla etki alanını genişletti. Adamı tutuklu olarak yargılayalım dedik, sesi kesilir sandık. Hiç öyle olmadı, kanalı daha da büyüdü, izlenmeleri rekor kırdı. Adamı işte efendim çok ağır bir suçtan hem de suç isnadında bulunduk. Çevresi kaybolur, eşi dostu korkar, yanından yöresinden çekilir zannettik. Hiç öyle olmadı. Adamı içeri attık, işte efendim psikolojik olarak bir e, şey yaşar, e, bir çöküş yaşar, böylece daha kolay manipüle edebiliriz diye düşündük. Hiç öyle olmadı. Adam gayet <laughs> jilet gibi giyinip Saint-Tropezyen şeyleriyle falan böyle neredeyse kayısı suyundan işte efendim Bellini falan yapmaya çalışarak, yani Silivri soğuk değildir e, meselesini kamuoyuna yerleştirdi ve korku eşiğinin aşılmasını ve aman ne olacak efendim e, herkes gidiyor yatıyor filan gibi. Yani herhalde böyle bir e, noktaya geldiğini gördüler ve dışarıdaki Fatih Altaylı'nın içerideki Fatih Altaylı'dan daha evla olduğunu mu düşündüler nedir bilmiyorum. Dolayısıyla ben kısa bir zaman içerisinde Fatih Altaylı'nın tahliye edileceğini umuyorum. E, sonrasında tutuklama tabii bitmiş olacak ama yargı süreci nasıl ilerler inanın onu hiçbirimiz öngöremiyoruz. Çünkü zaten hiçbirimiz hiçbir şeyi öngöremiyoruz. Öyle günlerdeyiz diyeyim ben size.